Evet, yolculuk kolay oldu. Pasaportu geçtik. Pasaport kontrolden yaklaşık otuz saniye sürdü. Sadece yüzüme baktım, Mustafa dedi. Evet dedim. Sonra çıktım ve bitti. Şu an G S M sim kart alabileceğim bir yer bakıyorum ama yok şu an. Birçok yer de kapalı, enteresan. Neyse, yarın alacağız herhalde. Soğuk bir Kosova gününe uyandık. Otelimizin muhteşem manzarası eşliğinde. Burada pazar kuruluyor. Aslında merkeze çok çok yakın bir oteldeyiz. Ve otel de güzel. Oteli daha sonra çekimini yapacağım. Evet, otelden çıkıyoruz. Hava buz gibi gerçekten. Otelimiz şu arkada gördüğünüz. İlginç şeyler. Dolar lazım mı diye soran insan oldu. Halbuki bu ülkede euro geçiyor. Herhalde doları euroya mı çevirmemi istedi tam bilmiyorum. Ee, kahvaltı yapacak bir yer arıyorum şu anda. Galiba buldum. Ee, yolda iki kişi bu arada. Çevirip dolar dolar dediler bana. Ne istiyorlar bilmiyorum. Bakalım, geziyoruz. Arkamda <clears throat> Kosova bayrağıyla Arnavutluk bayrağını bir arada görüyoruz. Bunu, bunu çok fazla görüyoruz. Ee, zaten görmek de normal çünkü Türkiye Azerbaycan gibi hani e, iki devlet bir millet diyoruz ya, bunlar da aynı durumdalar. Aslında kuleyi göstereceğim ama kuleden önce şu elektrik direğini göstermek istedim. Ee, sanki böyle Brezilya'nın gettosu gibi böyle karmaşık bir kablo yığını var orada. Henüz yer altına alınmamış burada ee, elektrik kabloları. Bu bir saat kulesi. Güzel de bir kule. Gerçekten. Ee, İzmir Saat Kulesi'nden İzmirli olarak söylüyorum, biraz daha yüksek. E, fakat hiçbir kitabe yok çevresinde. Yani kim yaptırmış, ne zaman yapılmış bir bilgi paylaşılmamış burada. Ama güzel bir yapı. Emin durak bu. İbrahim Lütfü Caddesi. Gördüğünüz gibi sanki Türkiye'deymişim gibi hissediyorum birçok noktada. Evet, herhangi bir yerel marketteyiz. Hani popüler mi değil mi hiçbir fikrim yok. Ama şöyle bir fiyatlara bakacağız. Head and Shoulders beş nokta on dokuz hatta. Suratlar burada önemli. Euro konuşuyoruz çünkü. E S L Total Repair. Evet, saç boyaları. Hiç bilmem. Marka da bilmem. Ama Intense'in falan var. Sanırım bu iyi bir marka diyebiliyorum ama bir fikrim de yok. Garnier'in var. Su otuz sent. Süt bir yirmi beş.
Yağsız olunca daha pahalı, bir otuz beş. Hadi gelin Coca-Cola'ya bakalım. bir yirmi beşlik Coca-Cola. Ha, Ülker Biskrem. Kullandığım deodorant burada var mı ona bakıyorum şu anda. Eğer bulursam fiyatına bakacağım. Ama bulamadım. Ama yine de kıyaslama açısından şunlar bakılabilir. üç doksan beş. Rexona üç otuz dokuz. Dove. Dove indirime girmiş iki on beş. Karışık. Klasik karışığı. Fındığı. Antep fıstığı. Bu ne? Kaju. Şunlar güzel görünüyor. Doğal görünüyor. Şunu bir deneriz. Market fiyatları böyle. Rahibe Teresa Bulvarı'ndayım. Ee, kar başladı. Bu soğuk zaten karın habercisiydi belli. Ve şu an kar yağıyor. Ufak ufak düşmeye başladı. Sanıyorum kameradan da görebiliyorsunuz. Buralar e, bu hafta içinde bembeyaz olabilir gibi geliyor bana. Benim de kısmetime bu mu varmış? Bakalım. Evet, buranın en büyük alışveriş merkezi Albi'ye gidiyoruz. Ee, az önce gördüğünüz Hürriyet abidesinin bir küçük e, versiyonu burada. E, Amerika çok seviliyor Kosova'da. E, bağımsızlığına destek olduğu için. Kosova'nın bu arada yüzde doksan sekizi Müslüman. E, şu an takside en büyük alışveriş merkezine gidiyorum. E, yolu da size biraz çekeceğim. Yolları görün, bulvarları görün, e, trafiği görün. Trafik diye bir şey yok zaten. Alışveriş merkezine gitmemin sebebi de e, şey tamamen bir sim kart bulamadım. Çünkü pazar günü Kosova'da her yer kapalı. E, arkada gördüğünüz Nene Teresa Bulvarı'nın aslında başlangıç noktası. Şöyle bir üç yüz altmış panorama yaparsak arka tarafta gördüğünüz bulvarın devamında trafik var. Ee, ışıklardan sonra trafik başlıyor. Fakat benim bulunduğum nokta trafiğe kapalı bir nokta ve başlangıç noktası Nene Teresa Bulvarı'nın. Ee, arkada gördüğünüz küçük kulübeler aslında Christmas hazırlıkları. Ee, yaklaşık böyle arkaya doğru da devam ediyor. Ben de bakmaya çalışıyorum. Herhalde bir yirmi otuz tane var kulübe burada. otuz tane civarı olabilir. Ee, bu kulübelerde çeşitli incik boncuklar satılacak, e, veyahut da içecek, işte sıcak şarap vesaire gibi olabilir. E, tam olarak ben de bilmiyorum. E, ama burada konuştuğum kişilerden duyduklarım bunlar. E, sıcak kahveler, işte alkollü içecekler gibi, hazır gıdalar gibi şeyler burada satılacak.
Güzel, şu an çalışmalar devam ediyor. Hatta bazıları sanki yakın zamanda açılacakmış gibi de görünüyor. Ee, bir bakacağız bakalım. Bu arada buradan geçerken e, yanımda bir katedral var. Burayı birazdan ön kapısına geldiğim zaman bir bilgi de varsa size aktaracağım. Ne varmış burada? Evet, bu asansör de neyin nesi? Rahibe Teresa Katedrali'ndeyim şu anda. Katedralin az önce size gösterdiğim en üst katına çıkıyoruz asansörle. Şöyle bir asansörümüzde çok güzel yazılar var. Harika. Büyüleyici bir atmosfer. Umarım yukarısı da öyledir. Rahibe Teresa Katedrali'ne reklam yapıştırmışlar. Güzel. Evet. Üçüncü kata çıkacağımız görünüyor ama üçüncü kat sanki böyle yirminci kata çıkmışım gibi bir durum var. Evet. Güzel bir yere geldik yine. Gördüğünüz gibi arkamda bol bol yazı. Mükemmel. Herkes bir hatıra bırakmış buraya. Peki şimdi manzaraya bakalım. Gerçekten üç yüz altmış derece Kosova. İnanılmaz nefesimi kesen bir soğuk var. Gerçekten. <laughs> Evet, bu bulvar aşağıda gördüğünüz şu anda Rahibe Teresa Bulvarı. Ee, gerçekten zorlanıyorum konuşurken. Çok soğuk ve çok rüzgarlı. Daha sonra gezmeye devam edeceğimiz noktaları şu anda buradan işaretliyorum. Şurada gördüğünüz yapılar, garip yapılar. Birazdan gezeceğimiz yerler. Burası Priştine bu arada. Ee, Priştine hangi şehrimize benziyor? Kararı siz verin. Alta yorumlara yazın. Benim bazı benzettiğim şehirler var Türkiye'de. Yine bir başka bulvar. Ama e, merkezi Rahibe Teresa Bulvarı gibi düşünüp e, diğer bulvarları sanki bunun etrafında örümcek ağı gibi ama merkezi burasıymış gibi düşünebilirsiniz. Gezerken de yani buraya gelmeyi düşünenler için bu şekilde bir ön bilgi vermiş olalım. Şu bulvarın devamında Albi alışveriş merkezi var. Buranın en modern ve en iyi alışveriş merkezi. Ee, Yeni Kosova, burası eski Kosova. Bu arada onu da söyleyelim. Yeni Kosova böyle bulvarların uzandığı noktalarda eski Kosova var. Şey, Yeni Kosova var. Yani e, yeni yerleşimler daha ileride. Aslında zaten binalarda size bunu gösteriyor. Evet, buraya ikinci kule yapıyorlar. Baktığımızda. Bir tane varken ikinciyi niye yapıyorsun? Hava çok soğuk. Burada daha fazla duramayacağım. Evet, torna çaldı. Merdivenle iniş kapatmışlar, asansörle ineceğiz.
Burası Rahibe Teresa Katedrali. Oldukça büyük bir yapı. Hem de bir inanış. Yani camlardaki vitraylar gerçekten çok, renkleri çok iyi. Çok canlı. Bu da Meryem Ana. Buradaki hummalı çalışmanın sebebi şimdi anlaşıldı. Az önce Rahibe Teresa Katedrali'nden çıktım. Buradan yaptığım çekimleri izlediniz. Ee, buradaki hummalı çalışmanın sebebi, şanslıyım. Çünkü bu Christmas pazarı yarın açılacakmış. Ee, arkada gördüğünüz bir bu kadar da önümde var şu anda. Yürürken görüyorum. Hatta fazlası. Ee, yarın açılacak. Yarın burada güzel bir çekim yaparız diye ümit ediyorum. Hava yalnız çok soğuk. Gerçekten hani yurdumuzda hep denir ya, Balkanlardan gelen soğuk hava. Yani o soğuk hava bu soğuk havaymış. Bize böyle gelmiyor sanki bu. Ya da biz bunu e, özellikle İstanbul için söylüyorum. Biz bu soğuğu senede herhalde bir hafta falan yaşıyoruz. E, maksimum. Ve şu anda kar yok yerde gördüğünüz gibi ama ciddi bir soğuk var. E, gerçekten yüzümü hissetmeyeceğim noktada. Az önce yukarıda çektiğim Görüntülerde zaten hissetmişsinizdir belki. Gerçekten nefes almakta zorlandım. Rüzgar ve soğukla birlikte. Evet, hadi şuraya geçelim. Nereye geçelim göstereceğim şimdi size. Evet, arkada gördüğünüz tam sağıma düşen yapıya bir gideceğiz. Devam ediyoruz. Evet, kütüphaneden yayınımıza devam ediyoruz. Gerçekten çok soğuk. Ee, arkamda gördüğünüz arkadaş Kanadalıymış. O da fotoğraf çekiyordu. Ee, kendisine sordum. Bugün çok soğuk. Sen ne düşünüyorsun dedim. Gerçekten çok soğuk dedi. Kanadalı olduğum halde bunu söylüyorum dedi. Ee, siz düşünün artık, ne diyeyim bilmiyorum yani. Gerçekten çok soğuk. Burası kütüphane bu arada. Ee, pazar günleri kapalı olduğu için giremedik. Ama böyle bir yapı, güzel de bir yapı. Birkaç fotoğraf çektim, onları da ekleyeceğim. Kütüphane gerçekten büyük bir kütüphane. Ee, yan tarafına geçtim şu an. Çünkü şu an her ne kadar ağaç olsa da arkasında şu yapıya gidiyoruz. Yarım kalmış bir e, kilise. Vardığım zaman daha detaylı bilgiyi aktaracağım. Şöyle uzaktan bir bakın istedim önce. Sırp Ortodoks Kilisesi bin dokuz yüz doksan ikide yapım başlamış ancak tamamlanamamış bir kilise. Ee, sebepleri malum, Sırbistan'la Kosova arasındaki e, problemler. E, fakat devam edeceğine dair, yani yerel halktan öğrendiğime göre inşaatın devam edeceğine ve tamamlanacağına dair bilgiler aldım. E, ama şu an hiçbir çalışma görünmüyor burada. Bu nasıl bir soğuk? Gerçekten ellerim dondu artık. Hakikaten böyle bir şey olamaz. Çok soğuk. Yüzüm de dondu. Acilen sıcak bir yere girip bir şeyler içmem lazım. Yani burada hasta olmam diye ümit ediyorum. Evet, yine Mary's. Gerçekten güzel bir mekan. Ben buraya gireceğim. Size de buraya gelecek olan herkese tavsiye ediyorum. Mary's Cafe.